Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, T Y T K P S S e, Türkçe ses e, bilgisi konusuna devam ediyoruz. Soru çözümlerine sevgili arkadaşlar. Aynı tempodayız. Tempomuzu düşürmüyoruz sakın. Hemen sorumuzu okumaya başlıyorum. Siz de benimle birlikte takip ediyorsunuz. Bu parçadaki numaralarımız sözcüklerden hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Bakınız altını çizerek gidiyorum. Ses olayı yoktur, değil mi? Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Tek tek gidelim. Şimdi birincisinde kaynana dili. Evet, bu kaynana kelimesinin kökü sevgili arkadaşlar kayın kelimesinden türeme. Kayın ana, kayın baba, kayınço. Tamam mı sevgili gençler? Evet, bunun kökü kayınsa bakınız şuradaki ı harfi nerede düşmüş? O zaman burada bir ses olayı var mı? Var. Devam ediyorum. Bitmekten bitki köküne bakalım hemen. Bitmekten sevgili arkadaşlarım bitke, bitmekten bitgi eki. Evet ve g eki burada K'ye dönüyor değil mi? G yumuşak G burada sertleşip K'ye dönüyor. Burada da bir sertleşme var. Benzeşme. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Çiçek kelimesinde K yumuşak G'ye dönüyor. Yumuşama söz konusu değil mi? Hemen bakalım ayıklamak, ayıklanır kelimesinde bir şey görmedim. Bekletelim bunu. Hemen oynayanda oyun sözcüğünden U ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. O zaman doğru cevabımız ne olur sevgili arkadaşım? Dördüncü madde yani Denizli olur. Hemen bir sonraki soruya devam edelim. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin kaçında ünlü daralması vardır diyor. Bakalım hemen. Yorulu, yoruluyor, yorulma, yorulma, yor, yorulma, yor, öle, yor, söyle, yor, de, yor. Evet, hem bir de söyleme, yor. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane şıklarımız da var mı? Evet var. Hemen Ceyhan şıkkını işaretledim ve bir sonraki soruya devam ediyorum. Kağıdımı düzeltiyorum. Nasıl görünüyor? Sanki fena değil gibi değil mi? Evet, devam ediyorum hemen. Şöyle daha düz olsun. Evet. Diyor ki bu parçadaki altı çizili sözcüklerle ilgili olarak hangisi söylenemez sevgili arkadaşım? Bakalım tek tek aşağıdaki maddeleri okuyup yukarıya geçeceğiz ve karşılaştırma yapacağız. Bir de diyor ünsüz değişmesi vardır. Hemen değil mi? Var mı bakalım? Gitmekten ne var burada? Yumuşama. Yumuşamanın diğer adı neydi? Değişim. Değil mi sevgili arkadaşım? O zaman birinci maddede bir sıkıntımız yok. Bulduk burada. İki de diyor ki ünlü düşmesi. Hemen bakalım. Oynamaktan oyun. Evet, ünlü düşmesi var. Ve yumuşama. Dık dikteki K G'ye dönüyor. Evet doğru. Burada da bir sıkıntımız yok.
Üçte kaynaştırma var diyordu. Neydi kaynaştırmalarımız? Y, S, N, Ş harfleri değil mi? İki tane ünlünün arasına geliyordu. Bunu da hatırlatmış olalım size. Hemen bakalım. Nerede, nerede, nerede? Evet. Yerini, yer kelimesinden sonra ne geliyor? Yeri. Onun yeri, bunun yeri. Sonra ne kaynaştırması ve i değil mi? Yerini. Burada da bir sıkıntı yok. Dörtte ünlü düşmesi varmış. Neymiş bakalım? Büyüdükçe. Bu büyüdükçenin kökü ne olur? Büyük olur. K nerede? Düşüyor. Ancak burada ne diyor? Ünlü düşmesi. Halbuki ne olması lazım? Ünsüz düşmesi. Buradaki hatayı yakaladım mı? Evet, ama buna da bakalım. Beşte ünsüz düşmesi varmış. Küçüldü kelimesinin köküne küçük. K nerede? Düştü. Cevap şıkkımız neydi? Denizli şıkkı değil mi? Hemen yeni sorumuza bakalım. Hatta şöyle bir kalemle değiştirelim. Daha biraz daha değişik görünsün diyelim. Devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Cümlelerinde büyük ünlü uyumuna aykırılık vardı. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar nerede var aykırılık? Dalga dalga hücum. Evet bakınız ince kalın. Edip bakınız i a bir araya gelmiş. Burada bir sıkıntı var. Ünlü uyumuna değil mi? Büyük ünlüye aykırılık vardı. Konuyu daha önce anlatmıştım. Lütfen takılanlar varsa konu anlatıma tekrar baksın. Unutuşun. Evet bakınız kalın. Tunç evet burada yok. A, I, O, A evet. Ve tek ünlü ruh burada yok. A, I burada yok. E ince, I ince, E, I değil mi? İşte burada I, E ince, O, U, U değil mi? E, I, E, E, I, E, I evet. Burada da görünmüyor. O, U değil mi? Gözlü. Evet bakınız ince, kalın değil mi? Burada bir araya gelmiş sevgili arkadaşlarım. Evet buradaki hatayı buldum. Şurada gördüm, şurada gördüm. Cevap şıkkı ne olur? bir ile beşin bir arada olduğu maddemiz olur. Ve bu testteki hemen bu taraftaki sorunun sonunu çözelim. Sonra yavaş yavaş arkaya geçelim. Şimdi bu cümlede kaç sözcük bir kalın ünlüden sonra ince ünlü geldiği için büyük ünlü uyumuna aykırılık gösterir diyor. Bakalım hemen. Neden sonra diyordu? Kalından sonra ince gelmiş diyor arkadaşlar. Bakalım. Hemen hemen. Evet mesela O'dan sonra i mi gelmiş? Evet bunu alalım hemen değil mi? Devam edelim. Kalından sonra A'dan sonra E mi gelmiş? Bunu da alalım mı sevgili arkadaşlar? Alalım. A'dan sonra İ mi gelmiş? Bunu da alalım. Bakınız inceden sonra kalın gelince bir işime yaramıyor değil mi? Kalından sonra ince gelmiş. Çünkü ben sınav soruları çözerken mutlaka okuduğumu tam olarak anlamam gerekiyor. Bu benim için en önemli kural değil mi? Okuduğumu anladığım zaman ne oluyor? Doğru cevabı bulmuş oluyorum. Şimdi bir sonraki soruya geçelim sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, yine bakalım yeni bir soru, yine ne? Ünlü uyumuyla ilgili bir sorumuz var yine. Ne diyor? Bu dizelerde kaç birleşik sözcük bitişik yazıldığı için büyük ünlü uyumuna aykırılık gösteriyor? Nedenmiş bu? Bitişik yazıldığı için değil mi? Bakalım hemen sevgili arkadaşlar. Umulmadık bir gün ola olmak bilmek bitişik mi? Evet değil mi? Olmak bilmek bir tane burada buldum. Bugün bitişik mi sevgili arkadaşlar? Bakınız değil mi? Kalın inceler bir arada burada. Bir çeşme gibi akabilmek, akmak, ebilmek değil mi? A, i bir arada değil mi sevgili arkadaşım? Cuma'nın ertesi varmış bir de burada. Cuma'nın ertesini bulduysam bir, iki, üç, dört tane şıkkı değil mi? Bir arada buldum aykırılığı ve işaretledim. Şimdi bu soruda bakınız doğruyu bulduk. Ancak sınavın sorusunun benden istediğini bulmam en güzel tarafı, en önemli tarafı. Ne dedi burada? Birleşik olması şartı var diyor. Bakınız size burada tuzak olarak normal bir kelime verebilir. O kelime birleşik olmayan değil mi? Kendi özünde bir kelime olabilir. Burada da aykırılık olabilir. Ancak şart ne burada? Diyor ki birleşik sözcük şartı var diyor. Siz de lütfen okuduğunuz zaman tam olarak sizden ne istiyor? Buna dikkat ediyorsunuz. Evet, kırkıncı sorudan, yani yeni bir sorudan devam edelim. Bakalım bizden ne istiyor? Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük ünlü uyumlarına aykırı bir ek aldığı halde büyük ünlü uyumuna uymuştur? Çok garip değil mi? Ünlü uyumuna aykırı. Bakalım sözcük ünlü uyumlarına aykırı bir ek aldığına aldığı halde büyük ünlü uyumuna uymuştur. Bakalım neymiş? Hatırla, hatırlamıyor. Evet, buradaki ek burada sevgili arkadaşlar, hatırlamaktan hatırlamıyor. Evet, eki alıyor ancak bir aykırılık var mı? Bir aykırılık yok değil mi? Bakınız kalından kalına gidiyor, ince araya girmiyor, ek alıyor ama bir aykırılık yok. Evet, bulmuş gibi oldum ama bakalım. Çocukken, evet bakınız o var, kalın ince bir arada. Duvar ince ki var en son. Ekşim trak a var değil mi? Aykırılık var çünkü bu ne diyor? Ünlü uyumuna da uyması lazım diyor değil mi? Eki alacağım ama uyması lazım. Burada bir A uyuyor. A, A, I. O zaman cevap şıkkım bu sevgili arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Hangisinde büyük ünlü uyumu? Evet, bu test herhalde böyle gidiyor. En azından ünlü uyumları ile ilgili kafanızda bir şablon oluşmuş olur. Ee, her işte bir hayır vardır diyelim. Hangisi büyük ünlü uyumuna aykırıdır diyor sevgili arkadaşlarım. Hemen bakalım.
A, I değil mi? E, E, I, A. Bakınız burada bir şeye dikkat ettiniz mi? Değil mi? İnce ince kalın. O zaman burada var. İnce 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 ince. Ü, Ü, E. U, U değil mi? A, I, evet kalın kalın. Demek ki burada aradığımız şey neymiş? Buradaymış. Evet, yeni bir soruya bakalım. Yine ünlü uyumundan devam edecek gibi duruyor. Ederse etsin değil mi? Sıkıntımız yok. Hemen soru galiba görünüyor. Güzel. Hangisinde büyük ünlü uyumuna aykırı sözcük yoktur diyor. Kullanılmamıştır. Dikkat edin. Kökünü iyi okumazsam soru kaçıyor. Lütfen dikkat edin. Her insanın rüyaları ince A A A değil mi? Bakınız A A I burada varmış değil mi? Aykırı var. Ben neyi arıyordum burada? Olmayanı değil mi? Olmayanı. Sipariş I A bir arada değil mi? Var mı burada? Var. O A A Ü Ü A I A I değil mi? Kalın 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 kalın. Sıkıntı yok. Burada bulmuş oldum ama bakacağım. A I varmış burada. Hemen bakalım. I evet A A I I değil mi? Parantezsiz diyor burada. Yine var sevgili arkadaşım. Şimdi bakalım soru, yeni sorumuzda ne istiyor bizden? Şimdi diyor ki sözcüklerin hangisinde ünlü uyumu aranmaz? Evet, rahat, halk, kötüler. Şimdi diyeceksiniz ki ya ünlü uyumu aranmaz kastettiği şey ne arkadaşlar? Bu ünlü sayısıyla da alakalı bir durum. Ünlü sayısı eğer sözcükteki ünlü sayısı bir tane ise sevgili arkadaşlar, bir tane ise burada ünlü uyumu aramazsın. Mesela saç dersin, baş dersin değil mi? Burada tek ünlü olduğu için aramazsın. O zaman şöyle sözcüklerimize bakalım. Tek ünlü barındıran sözcük var mı? E varmış. O zaman burada ünlü uyumu aranmaz sevgili arkadaşlarım. Ve bu videonun son ses bilgisi sorusunu birlikte çözerek yeni bir videoya geçeceğiz. Hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Bakalım hemen. Kağıt paraları köpek yavrularına savuru verdi. Savuru verdi. U verdi. Bakalım hemen. Kağıt değil mi? Kağıt, kağıt olayı. Buradaki biz şapka üzerinden gidiyoruz düzeltme değil mi? Kağıt, kağıt, hani hala gelmedin mi? Hala babanın kız kardeşi olan değil mi? Ne yapıyorsun diye bir ifade vardır ya böyle. Bu şapkalara dikkat edelim. Çok fazla hani soru gelmiyor ama yine de bilmekte fayda var sevgili arkadaşım.
Sizlere en kalbi, burada kalbi değil mi? Vurguya dikkat edin. Annem kameri, kamer bu arada Arapça ay demek sevgili arkadaşlar. Seninle oturup şöyle iki kelam, sözcük, söz, konuşma demektir. Kelam Arapça bir ifade. Dini konularda uzmanına danışmayı yeğlerim. Yeklemek değil mi? Yeğlerim. Evet, ifade şekli bu dediğim gibi çok fazla karşınıza gelmeyeceği için çok fazla üstünde durmaya da gerek yok gibi düşünüyorum sevgili arkadaşım. Ve bu videoyu burada tamamlıyorum. Yeni bir video, yine ses bilgisiyle devam edeceğiz. Dediğim gibi sevgili arkadaşlarınız, arkadaşlarımız diyorum ki bakınız altını çizerek söylüyorum. Bu ses bilgisi ya da diğer konular olsun. Bunları en iyi ayrıntısına kadar, en dip noktasına kadar öğrenmeden geçmeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve siz en sonunda ben bu ses bilgisini anladım diyeceksiniz. Ben yazım kurallarını anladım diyeceksiniz. Ben noktalamada artık soru kaçırmıyorum diyeceksiniz. En sonunda artık bunları hallettikten sonra paragrafa, sözcükte, kelimede anlama, deyim ve atasözlerini karıştırmaya başlayacağız sevgili arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeniniz İbrahim Hoca. Lütfen kanalıma abone olunuz. Lütfen bildirim zillerinin sesini açınız ve videolarımı eksiksiz olarak takip ediyorsunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.